Merhaba, iyi günler. 15 Eylül 2025. Bazı arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, tanıdıklarımız geçmişe hayran. Yıllar içerisinde geçmişi anlatırken biraz da abartı yüklüyorlar. Daha sonra bazı gerçekler yalan oluyor. Bazı yalanlar gerçek oluyor. Onun için devamlı müzelere gitmeliyiz. Ören yerlerini ziyaret etmeliyiz. Gerçekler orada duruyor. Eski şehirlerin kanalizasyonları var mıydı? Caddelerinde çeşmeler var mıydı? Evlerinde sıcak su, soğuk su var mıydı? Evlerinin içinde mezarları var mıydı? Hayvanlar ahır, samanda mı? Tohumla ilgili, buğdayla ilgili merkezler çok mu yakındı, çok mu uzaktı? Karakollar, askeri binalar şehrin içinde miydi, şehrin dışında mıydı? Adliye ile ilgili, hukukla ilgili işler şehrin içinde miydi, dışında mıydı? Onun için tarihi yerleri gezmeliyiz. Gezerken büyük bir şansımız, büyük bir fırsat, güzel tarihi şehirlerin giriş kapılarında, biletçi kulübelerinin yanında kitaplar var. O kitaplardan alıp daha önce okursak veya gezi sırasında o kitaplara göz gezdirirsek o tarihi eserin yaşamını daha iyi öğrenmiş oluruz. Yaşadığı çağda sebzeler neydi, meyveler neydi, ne yer ne içerlerdi, hangi mutfak aletlerini kullanıyorlardı, topraktan mı, tunçtan mı, bakırdan mı, ağaçtan mı? Dibekler var, havanlar var, ağaçtan. Sonra ne? Taştan. Sonra ne? Tunçtan. Buğday aynı buğday. Bulgur aynı bulgur. İrmik aynı irmik. Ama ne oluyor? Çağlar değiştikçe değirmen geleneği, öğütme geleneği, yeme içme geleneği olduğu gibi değişiyor.
Pek çoğumuz yengeç yemiyoruz. Bazılarımız midye yemiyor, yılan balığı yemiyor. Bazılarımızın yemeyeceğim listesi var. Şunları şunları yemem. Sebzelerden şunlar, meyvelerden bunlar, hayvanlardan bunlar. Kocaman kocaman listeler. Sonra ne oluyor? Sonra vücutlar yeteri kadar beslenemiyor ve hastalıklar insanın dalına biniyor, tepesine biniyor. Güzel bir poyraz. Kışa hazırlık yapıyor güz. Onun için aldırmayın. O düşer, ben kaldırırım. Düşmez kalkmaz bir alırım. Neler gördü bu dünya, ne imparatorlar gördü, ne padişahlar gördü, daha da görecek. Ahmet Mithat Efendi. Bu çocukluğumda saygılı yazarların arasında geçerdi sohbette. Biz de babam rahmetli Sandı Muhtarı Abdullah Gürsoy, abim İzzet, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, bizden yaşça büyük olanlar bazı önderleri, liderleri daha çok saygıyla anarlardı. Nedim gibi, Fuzuli gibi, Mevlana gibi, Yunus Emre gibi, Tevfik Fikret gibi, Namık Kemal gibi, Mehmet Akif Ersoy gibi, Galip gibi, Galip gibi. Ve bazı insanlar böyle derinliğinden değil, saygıdan, sevgiden, hürmetten böyle günümüze, sohbetimize gelirlerdi. Sohbete derinlik verirlerdi. Onlara fazla gidemezdik yani. İçeriye doğru. Bir Tevfik Fikret vardı. Böyle verilenlerle idare ederdik. Soramazdım yani nedir derinlik, Namık Kemal'deki derinlik böyle Magosa'ya kadar, böyle Gelibolu'ya, böyle Trakya'ya, Rumeli'ye kadar, Akdeniz'e kadar böyle giremezdik. Yani verilenlerle idare ederdik. Sonra öğrenince okul dönemi, kütüphane dönemi, yazarlık dönemi, onlardaki niye derinliğin olduğunu öğrendim yani. Çağa uygun, teknolojiye uygun, sanayiye uygun, savaşlara uygun, yokluklara ve varlıklara, kıtlıklar, bulaşıcı hastalıklar. Ya o dönemler. Şimdi romantik olarak geçmişi değerlendirirken abartılı, gel Hürrem buradan, git Pastıryalı, Mastıryalı gidiyor. Öyle değil o tarih. Kuyucu Mehmet Paşa binlerce insanı kesip kuyuya doldurdu.
Simavne Kadısoğlu Şeyh Bedrettin, Torlak Kemal, Börklüceli Mustafa, Börklü Mustafa. Dağların her tarafı mezarlık dolu burada. Kesik baş mezarlıkları. Her bir köyde, Buca'nın köylerine gittik. Aynı mezarlıklarını gezdim, aynı bizim mezar gibi. Urla, Seferihisar, Karaburun, Tire, Ödemiş, Bayındır. Bütün tarih canına çektiği gibi yazmışlar. Canını nasıl istiyor içi öyle yazmışlar. Bizim hakiki toprak mücadelesi, Osmanlı'ya karşı bizim haklı mücadelemizle ilgili zorlarsan bir şeyler var. Hiçbir köyde geçmişini bilmiyor. Alevi Bektaşi köyü kendi köyün tarihini bilmiyor. Cemevi olmuş mescit kendi köyün tarihini bilmiyor. Araştırmamış, gitmiş mezar taşlarına bakmamış. Hangi Aliler, hangi Hüseyinler, hangi Hasanlar, hangi neler, hangi Yunuslar hiç bakmak. Bir bulut gibi şey, bilgi böyle var yok gibi. Flu derler yani. Belli belirsiz, gri gibi. Eserleriyle geniş halk kitlelerine okuma zevki aşılamayı başaran Ahmet Mithat Efendi, bu romanıyla döneminin halk için edebiyat çığırını sade ve açık bir şekilde yansıtmıştır. Yıllardır tazeliğini korumuş olan bu romanda Felatun Bey ve Rakım Efendi adlarındaki ana karakterleriyle döneme birçok bakış açıları sunulmuş. Günümüzde de yaşanan Doğu-Batı çatışması ta o zamandan gelecek kuşaklara gösterilmiştir. İkisi de 20'li yaşlarda olan bu delikanlılardan Rakım Efendi akıllı, ismi manasıyla hesabını iyi yapan ve yazan birisidir. Tam tersi karakterde olan Felatun Bey ise babasından kalan servetini kumarda ve sevdiği kadın uğrunda yemektedir. Yani yargılamayacaksın, öyle var bu dünyada. Yiyorsa yiyor, yemiş. Yemişse yemiş, ne yapalım yani. Bak yemiş ki roman olmuş. Yemeseydi ne olurdu? Hiç. Bir mezar taşı olurdu. Ahmet Mithat Efendi, Felatun Bey ve Rakım Efendi. Türk klasikleri. Güzel kokulu kitaplar. Bunlar içinden her şey çıkıyor. Şöyle vuralım da. Şöyle toz da gelmesin. Öksürtüyor çünkü. Şöyle temizleyelim kitabımızı. Bunlar kimileri çuvaldan, kimileri yerden, samanın içinden, kimileri şuradan buradan. Raf yapacağız.
Kitabın adı Felatun Bey ve Rakım Efendi. Yazar Ahmet Mithat Efendi. Yayın sorumlusu Yunus Çelik. Danışman Abdullah Şahin. Editör Burak Fazıl Çabuk. Düzelti Yavuz Türk. Bilgisayar uygulama Ali Koca. Kapak tasarımı Salih Koca. Teşekkür ederiz. Kapak için. Emeği geçenlere. Yayına hazırlayan Cengiz Yurt. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ahmet Mithat Efendi 1844-1912. İlk gazeteci ve romancılarımızdandır. Karanlığa karşı beynini, bedenini, varlığını ışık olmuş önderler bunlar. O zamanki koşullarda matbaa neden geç geldi ve nasıl geldi? Kafir icadı diye diye kafirler, kafirler matbaa gecikti. Sonra ne yaptılar? Dediler ki Kur'an-ı Kerim basacağız. Memlekette Müslümanlara dağıtacağız. İşte Arapça filan derken ondan sonra anlaşıldı ki esireler, ötüreler, türeler Arap alfabesi Türkçe'ye yeterli değil. Sonra ne oldu? İlk reform hareketleri, ilk alfabeyi değiştirelim hareketleri Osmanlı İmparatorluğu'nun bağrında oluşmaya başladı. Önce tohum, daha Gazi Maraşal Mustafa Kemal Atatürk'ün harp devriminden önce Ertürklerin İtalya'ya götürdüğü, bize Latince denilen, özü de Türkçe olan alfabe sisteminden, Göktürk sisteminden oluşan sisteme biz sonra sonra onlarca yıl, yüzlerce yıl sonra döndük. Oysa Osmanlı İmparatorluğu bunun uyumsuzluğunu belirtmiş yazarlarla, gazetecilerle, aydınlarla doludur. Araştırmayı yaparken nereden baktığına bağlı. Yani dağın zirvesinden aşağıya ovaya doğru da bakabilirsin. Ovadan dağın zirvesine, bulutlara doğru da bakabilirsin. Yani ikisi de bakış açısı. Ne gördüğün önemli, nasıl yorumladığın önemli, nerede durduğun önemli. Deniz kenarında mı, dağın zirvesinde mi, çölde mi, ormanda mı? Ahmet Mithat Efendi 1844-1260 yılında İstanbul'da Tophane'de Karabaş Mahallesi'nde doğmuştur. Allah rahmet eylesin. Şimdi ne yapılması lazım?
Oraya heykel dikecek alan yok ise kütüphaneye ismi verilmeli. Kütüphaneye ismi verilmiş ise sokağın birinin köşesine plaket konmalı. Bir ok, işte bu tarihi sokakta, tabii tarih kalmamıştır, her taraf gökdelenle apartman olmuştur. Ama bu bölgenin yiğiti, delikanlısı, bizim asıl atamız diye orada bir anı vermek lazım. Bunlar az masraflı şeyler. Belediyelere koymaz, insanlara da koymaz. Küçük plaket 1 lira, 2 lira. Hoşça kalın, dostça kalın, güzellikler içinde kalın. Sağ olun, var olun.